Merhaba, bayram yaklaşıyor ve bizler bayram gelmezden evvel çocuklarımız bunu hissetsin diye elimizden gelen tüm hazırlıkları yapmaya başladık. Sizler de evlerinizde bayrama birkaç gün kala coşkusuyla, koşturmasıyla, tatlı telaşıyla ve evde yapacağınız muhabbetlerle bayramı çocuklarımıza hissettirebilirsiniz. Kurban Bayramı kutlanmakla birlikte hassasiyetle gösterilmesi gereken bir süreç. Özellikle çocuğunuz sıfır altı yaş döneminde ve okul öncesi dönemde ise çocuğumuzu bu manzaralardan uzak tutmak, ölüm olgusunun henüz oluşmadığı beyinlerde herhangi bir e, sıkıntıya sebebiyet vermemektir. Çocuğumuz daha ileriki yaşlardaysa, yedi yaş ve üzeri ise yine bu manzaralara birebir şahit etmeyerek çocuğumuzu et dağıtımına, ihtiyaç sahiplerinin kapısına et gönderme konusunda e, işin içerisine dahil edebiliriz. Kaldı ki geçmiş zamanlarda bunun özellikle yapıldığını da biliyoruz. Niçin çocuklara et dağıtılır? Birincisi, yardım alan kişinin karşısında yaşıtı veya dengi birinden e, o ihtiyacı karşılaması ve o yardımı alması gurur kırıcı olmasın diye buna bir çocuk aracı edilir. İkincisi, çocuğumuza bu alışkanlık uygulama ile birlikte kazandırılmış olur. Bayram dediğimiz şey bizim hissettiğimiz kadar çocuklarımıza hissettirebildiğimiz, sadece bir kaçamak, bir tatil, bir ara verme olarak değil, tam tersi bir kavuşma, bir akraba ziyareti, büyükleri görme, sevdiğimiz insanları uzun aradan sonra tekrardan hasret giderebilme aracı olarak çocuklara hissettirilmeli. Bayramın uzun olması, insanların birbirinden kaçıyor olması, tatil mekanlarına gidiyor olması gibi olgular çocuklar üzerinde bayramın coşkulu etkisini mutlaka azaltıp akrabalarla ve sevdiklerimizle birleşmek yerine akrabalarımızdan ve sevdiklerimizden uzaklaşma aracı olarak çocuğun zihninde yer edecektir. Bu yüzden bayramları lütfen bizler öyle bir yaşayalım ki onlar da bu yaşadıkları bayramları yıllar geçse de hiçbir zaman unutmasınlar. Hepinize ve tüm çocuklarımıza şimdiden iyi bayramlar diliyorum ve en güzel, en mutlu bayramlarda tekrar görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.